Gitti, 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 gitti. Bak, akıllı olmayın. Akıllı olup dünyanın kahrını çekmektense deli olun. Dünya sizin kahrınızı çeksin. Bazen eser bana, böyle giderim. Kendime enerji yüklerim. Şu bir ısınsın da. Bak mesela şunu. Dursun. Her zaman her şeyin olumlu yönlerine odaklanın. Zorluklarla baş etmeye çalışırken hayatınızdaki keyif ve güzellikleri görmemezlikten gelmeyin. Şurada saçlarım dökülmüş, peruk kafamda, Bursa'dayım. Bir rüzgar var Luna Park'ta. Peruk kafamdan uçuyor. Rüzgarda. Peruk uçuyor, ben peşine koşuyorum. Peruk gidiyor, ben peşine. Bütün insanlar bana bakıyor. Yani ne gelirse bak, burada da fakültede anneler günü çiçekler, güller alıyoruz. Fakültede yatan ailelere, annelere anneler gününü kutluyoruz. Ne bileyim yani. Çocuklarla bayram yapıyoruz, doğum günleri kutluyoruz. Benim harika da bestelerim vardır, biliyor musun? Furkan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O da gidecek. Bu serüven burada bitecek. Fizik yaşım 60 ama beden yaşım, ruh yaşım 17,5, daha 18'e de girmedim. Kanserlerimi de hep böyle karşılıyorum. O yüzden zannedersem değil, zannetmiyorum. Direkt pozitif olduğum için kanserleri de böyle yeniyorum. Bu sarkomla karşılaştım ben. En son kanserim. Hiç duymadığım, ki onkolojinin içindeyim yani ben. Hiç duymadığım bir kanser türü, sarkom, yumuşak doku, kemiğe dayalı. İlk tespit edildiğinde kanser olarak tespit edilmedi. Kolumdaki şişlik, ödem, kan toplanması, kas toplanması, tetkikler yapıldı. Sıvı çekeceğiz, kanı alacağız dediler. Kanı aldırmaya gittiğimizde alamayız, altında kitle var dediler. Kitleyi öğrendiğimizde de sarkom olduğunu öğrendim, kanser olduğunu. Yani şöyle de söyleyeyim, bu tür rahatsızlıklarda iyi bir doktor gerekiyor. İyi bir onkolog gerekiyor. Yani onkologluktan önce insan olması gerekiyor. Eylemle oturduk, ne yapabiliriz? Bir de uyumlu bir hastayım ben. Hastayım demeyeyim de uyumlu bir kanserim.
Ne yaparız? Radyoterapi uygulayamayız, başka ilaçları uygulayamayız. Çünkü mazim kötü. Kötü kadınım. Çok kötü kadınım. <laughs> Mazimde kanserler var. Bu 2 ayımızı aldı bizim. Nasıl bir tedaviyle düzenlenebilir benim bu sarkomum diye. En son profesörler bir araya geldi, görüştüler, benden bilgi aldılar, benim onayımı aldılar. Kemoterapiye başladık. 12 kür alacağım. Belki yıkacak beni. Şu an bilmiyorum. Dün aldım ilk kemoterapimi ama yıkılmadım. Gayet neşeliyim, gayet güzelim. Yani olumsuz hiçbir şey düşünmeyin ya. Çözüm odaklı olun. Böyle, böyleyim yani. Bak görüyorsun, hiç moralimi de bozmuyorum. Hayat o kadar güzel ki sağlığınızın kıymetini bilin. Böyle yani. Umudu kaybettin mi aç bir mezar, gir mezarın içine yani. Umut kaybedecek bir şey yok ki. İnsanlar çözüm odaklı olursa zaten sorun yaşamazlar.
Evet.
Yani şeyde değil, bir tek hastalıkta değil. Her şeyde umudunuzu yitirmeyin. Kendinize ne kadar pozitif enerji yüklerseniz her şeye o kadar pozitif bakarsınız. Hayat böyle ya. Ne yapalım? Yani o kadar büyük bir şansım. Önce ailem. Harika bir ailem var. Sonra yani arkadaşlarım, dostlarım, Samsun'da ne kadar tanıdığım insan varsa hepsi yanımda oldular. Hepsi bana destek olmaya çalıştılar. Destek de oluyorlar. Tabii bunlar da bana pozitif enerji veriyor. Yani ya paraya yatırım yapmayın, insana yatırım yapın. O kadar önemli bir şey ki birine dokunmak. Aslında kendine dokunuyorsun. Birine böyle güzel dokunmak, kendini mutlu ediyorsun. Sonra o insanı mutlu ediyorsun. Sonra o insana yatırım oluyor. Sana da bir şekilde dönüyor. Bakın bu resimde tek meme farkındalık resmi. Bu benim. Ben bunu çizdim. Sonra bir kitap yazdım. Yazmam gerektiğini çevremdeki insanlar bana söylediler. Ben de evet dedim, doğru. Belki birilerine em olur. Belki birilerine çare olur. Hem hayattayım hem ayaktayım diye bir kitap yazdım. Bu benim biyografim. Yani kanserlerle baş etmenin güzelliği diyeyim ya, mücadelesi demeyeyim. Ben mücadele vermedim. Ben her şeyi olduğu gibi kabullendim. O şekilde yürüdüm, mücadeleye girmedim.
Da. İlk hastalandığım gün. 1982.